Bir de dediğim gibi haddini aşan bir arkadaş var. Aboubakar. Röportaj yapmış. Demiş ki Sergen'i biz şampiyon yaptık. Kısaca söyleyeceğim. Çok bahsetmek istediğim bir şey değil ama Sergen'i biz şampiyon yaptık. Öyle kadro elinde olmasa şampiyon olmazdı. Hadi şimdi yapsın da göreyim gibi. Yani yanlış bir şeyim varsa arada kusura bakmayın ama bunun gibi kabaca, doğru mu arkadaşlar? Varsa yanlışım düzeltin. Ya arkadaş Sergen'i biz şampiyon yaptık diyorsun. Sergen o sene sana rağmen şampiyon oldu. Bir anda oynamama kararı verdi. Yine kıl dönmesi midir nedir yaşadığı. Oynamadı. Ve forvetsiz kaldı. Biz ona rağmen işte zar zor ittire kaktıra o inançla şampiyon olduk. Yani sen bunu söyleyecek o takımdaki en son adamsın. Ondan sonra yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar Aboubakar bir daha geldi. Şampiyon olamadı. Geldin madem yine yapsaydın.
Hı.
Madem sen yapıyorsun bu şampiyonluğu.
Hı. Evet.
Geldin yapsaydın kardeş, böyle olur mu ya? Yani eleştirinin de bir dozu olmalı. Sevmiyorsun diye belli ki sevmiyor bir şeyden dolayı. Ama yani oyuncular Sergen'i şampiyon ya o kadar da değil yani.
İfşa etti hoca çünkü onu.
Evet, değerimizi de o kadar yedirmeyiz yani. Biz eleştiririz ama haklı eleştirilere varız. Bu saçmalık artık.